Deprem oluyor. Duyarlılığımız artıyor. İrkilme, panikleme, korkma, kaygılanma tepkileri ortaya koyuyor organizma. Ama depremin üzerinden bir iki ay geçiyor. iki üç ay, üç beş ay geçiyor. Bakın oradaki süre de hemen hemen beş altı ay. Artık vücut aynı tepkileri vermiyor. Çünkü duyarlılık azaldı. Beyin normalleştirdi. Artık depremin olmadığını, artçıların olduğunu normalleştirdi. Deprem diyorsun, korkuyorsun. Artçı diyorsun, korkun azalıyor. Bakın beyin kavramlara tepki veriyor. Kavram basit bir kelime dizilimi değil. Bir anlamla yüklü. Çağrışım özelliği var. Adam bir kavram için cinayet işliyor. Senin annene bilmem ne küfrediyor, bir kavram. Adam bir anda Allah bullak oluyor. Cinnet geçiriyor, adam öldürüyor. Kavram basit bir şey mi? Bir insana güzel bir söz söylüyorsun. Hanımefendi bugün çok güzelsiniz. Adam, kimyası değişiyor bir anda. Şerefsiz adam diyorsun. Adam cinnet geçiriyor. Seni yakalasa boğazlayacak. Bakın kavram ne kadar önemli. Dolayısıyla arkadaşlar yapacağımız bu. Kavramları değiştireceğiz. Depresyon demeyeceğiz. Depresif günler geçiriyorum diyeceğiz. Hatta buna bile ki depresyonu çağrıştıracak depresif kelimesini bile kullanmayacağız. Sıkıntılarım var. Olabilir, ilgilenmiyorum. Korktum. Korktum yok. Olabilir, ilgilenmiyorum. Korkum geçer mi? Geçer mi yok. Geçer mi ne demek? Geçmezse anormallik var demek. Geçmemesi felaket demek. Beyin aptal bir organ değil. Bunları alıyor. Temel görevi korumak. Kavramları titizlikle inceliyor beyin. Biri eyvah deyince hemen böyle panikliyorsun, irkiliyorsun. Çünkü beyin biliyor eyvah dendiyse tehlike olacağını. Orada bir tehlike olduğunu. Hemen tepki veriyor. Yanlış kavramlar kullanıyoruz. Yanlış kavramlar üzerinden hatalı iletişim ve ilişki kuruyoruz kendimizle. Beyin de buna tepki veriyor. Arkadaşlar psikoloji tepkidir. Psikoloji bozukluk değildir. Psikoloji hastalık değildir. Psikoloji tepkidir. Soğuktaki titreme gibi. Soğuktaki titreme nedir? Epilepsi değildir. Havale değildir. Hastalık değildir. Vücudumuzun soğuğa verdiği tepkidir. Kusma bir hastalık değildir. Kusma bozukluğu değildir. Yediğimiz zehirli ve zararlı bir gıdaya midemizin verdiği dışarı atma tepkisidir. Psikoloji de aynen böyle sağlıklı bir tepkidir. Ya hatalı algıya verilir ya yanlış kodlanmaya verilir. Yanlış algılar psikoloji üreterek organizma, beyin tepki verir ya da kodlanma yoluyla duyarlılık artmıştır. Psikoloji üreterek tepki verir. O halde kodlanmayı gidereceğiz. Bunu telkinde yapacağız. Algıyı düzelteceğiz. Hatalı sinyaller göndermeyi bırakacağız. Bunu kavramları değiştirerek yapacağız. Zira ne demiştik? Algı kavramlar üzerinden oluşturulur. Kavramlar algı oluşturur. Algı ise psikoloji meydana getirir. Bakın arkadaşlar, kavramlar algı oluşturuyor. Psikoloji algı üzerinden meydana geliyor. Psikolojiyi değiştirmek için algıyı değiştireceğiz. Algıyı değiştirmek için kavramları değiştireceğiz. Kavram değişmeden algı değişir mi? Korktum. Olabilir. İlgilenmiyorum. Kaygılandım. Hayır. Kaygılanabilirim. Olabilir. İlgilenmiyorum. Bunu iki ay, üç ay yapın. Buna hangi psikoloji direnebilir? Ne psikoloji kalır, ne atak kalır, ne takıntı kalır, ne saplantı kalır. Hiçbir şey kalmaz.